Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Ahmet Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, uzun yıllar Almanya'da kalan, orada acı tatlı birçok deneyim elde eden saygıdeğer Mustafa Gözcü'nün Almanya aktarımlarını size tekrar sunmaya çalışacağım. Ee, müsaade ederseniz kendisinden tekrar bizi daha önce izlememiş olan e, izleyicilerimiz anlamında kendisini tanıtmasını kısaca rica edeyim.
Teşekkür ederim alakanıza. Ben Mustafa Gözcü, Erzincan Tercan Salcı Akbasor Köyü doğumluyum. bin dokuz yüz altmış dokuz onuncu ayın ikisinde Almanya'ya işçi olarak gittim. O dönemde Almanya'ya giden işçilere Almanlar Gastarbeiter, misafir işçi olarak e, kabul ediyorlardı. Yani işçi sıfatını kullanmıyorlardı. Normal işçi de Gastarbeiter kibarcası yani. Tabii o dönemde Almanya'nın İkinci Dünya Harbi'nden çıkışı, Almanya'nın bir sürü şey tahribat, her şeyden şeyden yıkılmaları, erkek kısmında kalmamasından dolayı yurt dışından misafir işçiler getirmeye başladılar. Bu giden misafir işçiler içerisinde tabii İtalyan var, Yugoslav var, bilmem Portekiz var, dünyanın hemen hemen her tarafında var. En fazla değer verilen kesimde Türk işçilerine evet davulla zurnalarla karşıladılar.
İşçileriydi. Karşıladılar.
Evet, karşıladılar.
Buradan da zaten e, yanılmıyorsam o şekilde uğurlanmışlardı.
Burada da o şekilde uğurladı. Fakat buradaki daha evvelden anlatmıştım bu e, işçi bulma kurumundaki yani doktorların kontrolünde mahallinde sağlam olanları götürüyorlardı.
E, tabii, tabii. Bu normal tabii ki.
Evet, evet, evet.
Şimdi şunu söyleyelim. E, daha önceki programlarımızda hiç değinmedik. Almanlar neden yurt dışından e, Gastarbeiter veya işçi e, davet etme ihtiyacını hissettiler?
Çünkü Almanya'nın e, yıkımı vardı. Bir e, İkinci Dünya Harbi'nden sonra kırk ile kırk beş arasında Hitler'i biliyorsun İkinci Dünya Harbi'ne başlattı.
Evet.
O dönemde de çok büyük tahribatlar oldu. Yani Almanya'nın hemen hemen her tarafı yıkılmış vaziyetteydi.
Erkek ölümü var orduda tabii ağırlıklı olarak.
Erkek ölümü var. E, iş gücünü yapan yok.
Tabii iş gücü kaybı.
E, bunu düşündüler, ne yapalım? Yurt dışından sağlam işçilerini getirelim. Sağlamlarını götüre, götürelim. Diğerleri de ona göre şey yapalım. Gittiğimiz, gittiği yerlerde herkesin, tabii bazıları köylerde, bazıları şehirlerde Gittikleri yerlerde yurtlarda kalıyorlardı. Bir kısmı barakalarda, bir kısmı yurtlarda. Firmalar e, tabii mesleğine göre alıyorlardı. Mesela adam geliyor İstanbul'da işçi bulma kurumundan e, diyor ki yüz tane metal işçisi alacağım.
Evet.
Öbürü diyor ki ben e, tekstil işçisi alacağım. Öbürü diyor inşaat işçisi. O şekilde o e, aldıkları e, ihtiyaca, ihtiyaca göre götürüyorlar ve ondan sonra da orada yaşamlarına devam ediyorlar.
İhtiyaca göre
Tabii burada dil yok, hiçbir şey yok. E, çok daha evvelden de anlatmıştım.
ön bir bilgi yok.
E, hiçbir bilgi yok.
Yani oranın kültürü hakkında yaşam, evet.
Hayır, hiçbir bilgi yok. Nedir, nereye gidiyorlar, öldürülecekler mi, kalacaklar mı?
Çok özür diliyorum, ben arada sırada sözünüzü keseceğim, şimdi kesmiş olayım.
Buyurun, yok yok buyurun.
Yani keşke devlet oraya yolladığı vatandaşlarımıza gitmeden önce veya Almanlar belli ve en aşağısından bir hafta ya dört gün beş gün e, sürecek bir eğitim veya bir tanıtım yapsa mıydı?
Bilgi. Tabii yapsaydı doğruydu fakat şimdi bakın, hani köle dediğimiz bir olay var. Eskiden köleler satılıyordu pazarlarda. Maalesef bizim devletimiz de bizleri para karşılığında oralara sattı, yani köle olarak.
Yani şöyle diyelim, para demeyelim, onların yollayacakları döviz karşılığında diyelim.
Döviz karşısında, işte para karşılığında hiçbir hak hukuk tanımadan, hiçbir kural koymadan alın götürün, ne yaparsan yapın.
Tabii, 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 döviz.
Bakın bizim Türkiye'nin dışındaki devletler dediler ki biz işçilerimizi gönderiyoruz. Dönüşte vasıflı işçi olarak biz istiyoruz bunları. Onları yetiştirip geri dönenleri vasıflı işçi olarak. Ama bizde öyle bir şart koy, koşmadılar. Götürün yeter ki gitsin. Yeter ki para kazansın, gelsin.
Yeter ki para, e, Türkiye'ye para yollasın, döviz yollasın.
Evet, evet, amaç bu. Bunu hala bugüne kadar bugüne kadar aynı şekilde devam ediyor yurt dışında.
Yani ciddi o konu, yani devlet tarafından ciddiye hala alınmış değil diyorsunuz.
Hala alınmış değil tabii canım.
Evet. Peki siz Almanya'ya gitmeden önce ki artık otuz dersek ellinci, elli birinci yılınız olmuş oluyor gidişinizin üzerinden geçen.
Evet, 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 evet.
Almanya hakkında neler düşünüyordunuz veya ne gibi bilgilere sahiptiniz?
Şimdi Almanya hakkında hiçbir bilgimiz yoktu. Fakat hep hani ayrı bir dünya, ayrı bir devlet. Burada neler var, neler oluyor? Onları görüp öğrenmek. Yani benim amacım oydu. Diyordum ben gideyim bakayım burada neler var.
Evet.
İnsanlar nasıl? Burada daha evvelden diyorlar insanları götürüp kesip yiyorlar.
Diye bize söylüyorlardı bunu. Fakat ben inanmadım öyle bir şeye. Dedim ki ya onlar da insandır yani. İnsanlar insanı nasıl yer diye. E, gittiğimde bir, bir, gittik işte iki ay kaldıktan sonra ben dedim ben burada çalışmak istemiyorum. Başka bir yerde. Bir de şu bir şart, şart var. Her gittiğiniz firmada bir sene orada çalışmaya mecbursunuz.
Kontrat.
Kontrat, evet. İkinci şart da bulunduğu, diyelim ki siz e, Bakırköy'de iş çalışıyorsunuz. Bakırköy'den e, diyelim ki şey e, e, Büyükçekmece'ye gidebilmeniz için e, çalışma ve oturma müsaadesi vermiyorlar.
Mahmut Bey'e geçeceğim. Büyükçekmece'ye.
Ancak kaldığınız bölgede, yani şeyde değil, kaldığınız bölgeden bir yere gidemezsiniz diye bir şart koydular bunu. Hat bin dokuz yüz seksen ikiye kadar bu devam etti. Ama ben dinlemedim. Dedim ki illaki bir yolu var bunun. Ben diye şeydeydim. Ben de Baden-Württemberg e, şeyde e, İsviçre'nin hududunda bir yerdeydim.
Almanya'nın en küçük eyaleti olması lazım, yanılıyor muyum?
En küçük eyaleti değil, en zengin eyaleti Baden-Württemberg.
Siz öyle diyorsunuz, tamam.
Evet, evet, Baden-Württemberg.
O, yani bir enlik var.
E, evet, e, kara ormanlarıyla, sanayisiyle e, meşhur bir e, eyalet, evet.
Eyalet. O zaman Doğu Batı birleşik değil zaten. Tabii.
Değildi canım, o zaman değildi.
Peki bir şey daha söyleyeceğim Mustafa Bey.
Buyurun.
Şimdi Türk halkında altmış, yetmiş, seksenlere kadar ve hala geçerli, e, Türklerin en büyük dostu Almanlardır kavramı vardı. Neden?
Evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda birlikte girmiş olmamız. Onun dışında Osmanlı döneminde ordunun Alman subaylarca eğitilmesi, düzenlenmesi gibi böyle nesilden nesile aktarılan bilgiler vardı. İşte Türklerin en büyük dostu Almanlardır gibi. Siz bunları da duymuş muydunuz?
Biz bunları şöyle duyduk. Dediler ki Fransız Harbi ile Almanlar Fransızlarla harp ettikleri zaman Osmanlı döneminde, tarihini hatırlamıyorum. O dönemlerde Osmanlılar Almanlara yardım etmişler. O dönemlerde yardım ettikten sonra tabii harbi Almanlar kazandıktan sonra Türkleri dost olarak kabul etmişler. Ve hala da dostluğu devam ediyor ama bu tarafta güvendiği kimseler olmadığı için ikili oynuyorlar. Şimdi burada ikili oynuyor. Almanya devamlı olarak Türkiye'ye dost değil. Şimdi Türkiye'nin öyle bir ekonomi yani konumu var ki dünyada hiçbir yerde böyle bir konumda olan bir devlet yok.
Evet. Üç kıtanın arasında.
Üç kıtanı arasında altyapısı hiç bozulmamış, yani hiç bozulmamış, Öyle o şekilde duruyor. Onun da onları da bozabilmeleri için artık diğer ülkelerle beraber Türkiye'yi devamlı olarak rahatsız ediyor. Bu da siyasetin getirmiş olduğu gevşeklikten dolayı. İyi bir güçlü bir siyaset olsa hiç kimse Türkiye'ye bir şey yapamaz yani.
Evet. Şöyle, e, bugün size bunca tecrübenizin ardından tekrar Almanya'ya çalışmak için gelir misiniz deseler, nasıl bir davranış içinde bulunurdunuz?
Yine giderim.
Giderim diyorsunuz.
Yine giderim. Evet.
Yani acı anılarınız da oldu mu orada?
Tabii oldu. Acı çoktu.
Mesela söyleyebileceğiniz, aklınıza gelen, unutmadığınız,
Çok mesela öyle yerlerde çalıştık ki ben arkadaşlarım veyahut da başkaları çok zor şartlar altında ufacık bir yerde, barakalarda, ufacık bir dolabın içerisinde ayakkabınız, yiyeceğiniz, etiniz, bilmem neyiniz hepsi ufacık bir dolabın içerisinde.
yani adeta hücrede yaşamak gibi diyelim, hücrede yaşamak gibi oldu.
Hücrede yaşamak gibi.
Evet.
Bunu da yaşadık yani ben onları da gördüm. Güzel yerlerde yaşananlar oldu. Ama bu herkesin şeyine düşmedi yani. Kimisi o şekilde, kimi. Bir de şöyle bir durum var. Almanya'ya şöyle neden gitmek istediğin dediğimiz zaman çünkü geniş bir yerde, her yerde kendini ifade edebiliyorsun. Her konuda yani ben kendime diyeyim, Almanlar bana hep destek oldular. Ben Almanlardan hiçbir zaman beni yani sen yabancı işçisin bir şey yapamazsın diye bir kelime duymadım. Hep beni teşvik ediyorlardı. Şunu yap, bunu yap, yapabilirsin, neden yapmıyorsun? Diğer arkadaşlara döndüğüm zaman diyorlardı bunlar gavurlar, bunlar dinsizler, bunlar şular. Bir de şunu söyleyeyim, biz Almanya'ya giden bütün iş yabancıların hepsi, hepsine dediler ki siz neye inanıyorsanız inancına göre size kaldığın yurtların altında yer verelim. Kendinize ona göre inan, ibadeti yapın.
İbadethane yapalım. Evet.
Burada hangi şeye inancı, inançta olursanız olun hiçbir şey ayrım yapmadılar yani.
Evet. Bir şey soracağım. Aklıma sık sık geliyor. O arşivlere ulaşamıyorum ama ben çocukken hatırlıyorum. Bayram namazlarında kiliseleri bayram namazı için açarlardı.
Evet, evet, evet.
Onu bir anlatır mısınız?
Şimdi bayram namazları o zaman yani şey yoktu, cami yoktu.
Cami yok oralarda.
İbadeti yapabilmeler için kiliseleri cami yapıyorlardı. Gidip burada bayram namazlarını kılıyorlardı.
Çok yüce bir davranış olarak görüyorum ben bunu, değil mi?
E, tabii canım, bugün kilise bir camide getirip kilisedeki adamları getirip burada ibadetin kimse demez yani burada.
Yani ben bunu bu tür, e, tür düşünenler için e, size aktarttırdım yaşayan bir insan olarak. Yani e, Köln'deki Dom Kilisesi'nin ben e, çocukluk yıllarımda Bayram namazları için açıldığını, tıklım tıklım kilisenin namaz kılanlarla doldurulduğunu çok iyi hatırlıyorum.
Evet, evet. Evet. Şimdi bugün mesela bizim Dinayet İşler Başkanımız, yani bugünkü veyahut da geçmiştekinin hiçbirisi bu konuyu kabul etmez yani. Gelsinler e, cami kilise haline çevirdi, görmek istemezler.
Görmek istemez ondan. Görmek istemediği için tabii.
Çünkü adaletin olmadığı bir yerde hak ve hukuk olmaz.
Evet.
Orada şunu gördüm ben. Hep yanlış bir şey yaptığınız zaman mesela bir, birisi sizin arabanıza çarpıyor. Sizin haberiniz yok. Evdesiniz, park yerinde. Hemen gören hemen telefonunu alıyor, hemen polise bildiriyor. Gidip sizin e, o dönemlerde mektup falan şey yok, cep telefonları falan yok ya. Kağıdı getirip sizin arabanızın camının önüne koyuyor, diyor şu saatte şu plakalı araba sizin arabanıza vurdu, kaçtı gitti. Bunu devamlı olarak insanlar birbirlerine bu şekilde yardımcı oluyorlar.
Evet. Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi bugün elimizdeki cep telefonunu çevirdiğimiz zaman Çin'deki arkadaşımızı da bulup konuşuyoruz veya Uganda'dakini de bulup konuşuyoruz.
Evet, doğru.
Ama sizin gittiğiniz o yıllarda Türkiye ile nasıl haberleşiyordunuz? Haberleşmeniz nasıldı?
Haberleşme durumu çok zordu. Şimdi telefonlar o dönemde gidiyorduk, jeton, jetonla çalışıyordu. Sıra bekliyorsun bilhassa köylerde. Bir tane telefon var, belki yüz tane, iki yüz tane. Yalnız biz değil, Yugoslav var, bilmem kim var, kim var. Herkes sırada bekliyor. Bekliyor çünkü hiç başka bir ulaşım yok. Ailesiyle, çoluğu çocuğu, babasıyla görüşebilmesi için saatlerce bekleniyordu. Bu telefonda da öyle. Mektuplarda gidip e, e,
Ne kadar günde geliyordu mektup yolladığınız veya
on beş gün, yirmi gün, diyelim ki eski şöyle de bir şey vardı. Hani şimdi siz buradan bir mektup gönderiyorsunuz Erzincan'a, filan bakkala gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki efendim şu köyde filan bakkalın vasıtasıyla şu köydeki adres şu adama verin diye.
Almanya'dan yollasanız da aynı zaten.
Evet.
Tabii.
Şimdi bu mektup gidenin eline kavuşuyor mu kavuşmuyor mu hiç kimse bilmiyor.
Tabii.
Onun için çok e, buradaki durumda e, feci bir durum. Oradaki zaten orada ulaşım yok. Ama buna rağmen insanlar sonra alışveriş şeyinde de herkes e, herkes kapalı. E, gidip daha evvel de anlatmıştık biz bunu. Bakkallardan bir şey alabilmeniz için bir şey yok meydanda. Almanız çok zordu yani. Dil de yok. Ama öğrenenler öğrendiler. Bugün de bugünkü duruma bakarsan hala da Almanya'da altmış sene kalmış, kırk elli sene, altmış sene kalmış kişilerin bir kelime Almanca bilmediğini biliyorum ben.
Maalesef o çok acı bir şey. E, son bir soruyla ben bu programı kapatacağım.
Buyurun. Buyurun.
Trenle gittiniz.
Evet, trenle gittim.
Kaç gün otobüsle gittiniz?
Yok, ben otobüsle gittim.
Kaç gün sürdü? Bir. Ve varış noktasına indiğiniz, Alman topraklarına ayak bastığınız anda neler hissettiniz? Onu duyarak programı kapatacağım.
Buradan e, biz iki gece yok. Bir gece iki gün gittik galiba. Bir gece iki gün gittik. Alman gece de Almanya'ya vardık. İkinci gece Almanya'ya vardık. Almanya'ya vardığımızda insan bir ürperiyor. Tüy, yani ürperiyor.
Bunu duymak istiyorum tabii.
Acaba ne olacak? Kimlerle karşılaşacağız? Bizi indirdiler. Tercümanlar geldi. Bizi karşıladılar. Trenlere bindir. Ellerinde şeyler var. E, listeler var.
Listeler
Siz trene biniyoruz. Siz şu trende, şu yerde. Zaten oraya yakın gittiğiniz zaman oradan başka bir tercüman biniyor. Sizi o trende karşılıyor. Alıp iş gideceğin yere götürüyor.
götürüyor.
Evet.
Yani bir ürpertiyle mi karşılaştınız?
E, tabii bir ürpertiyle, heyecanla acaba ne olacak?
Ne olacak diye.
Nedir, neyin nesi?
Peki son soru şu. Gittiniz, vardınız, o gece yemek yediniz veya yemediniz, sabah kahvaltı yapılacak. Kahvaltı hazır mıydı? Kahvaltıda nelerle karşılaştınız?
Kahvaltı kendiniz hazırlıyorsunuz. Bir heyecan arkadaşlar. Tabii bizden evvel giden arkadaşlar vardı. Onlar evet, onlar ev sahibi yaptılar.
Ev sahipliği yaptılar belki.
Bu gece onlarla beraber sabahleyin kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra tercüman bizi aldı götürdü, iş yerlerini gösterdi. İşte siz burada çalışacaksınız. Burası işte bürosu burası. Bir şeyiniz olduğu zaman buraya gelirsiniz. Bütün her şey kontrol altında. O dönemde de kameralar vardı iş yerlerinde. Tekstil olduğu için öyleydi. Ve
İçiniz ısındı mı iş, ilk iş yerinizi gördüğünüzde?
ısındı tabii, biraz daha değişik bir şey. Yani biz öyle bir şeyde çalışmadığımız için e, değişik bir şey oldu benim için. Fakat ben hep şunu gördüm. İl daha başka bir şey yapabilir miyim diye. O hep aklımdaydı yani benim.
O an karar verdiniz.
O anda öyle düşündüm. Gelmişken dedim ben niye burada hep böyle tekstilerde, firmalarda çalışayım diye. E, aklımda öyle bir şeyler geçiyor. Niye çalışayım?
Ne kadar güzel. Yani bu zaten sizin cesaretli olduğunuzu gösteriyor. En açısından daha başka adımlar atma e, kararlılığınızı da ortaya sermiş oluyor. Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkürler.
Hoşça kalın değerli izleyiciler.